Trafik kazası geçirdi, komaya Tatlıer'in yoğun bakımdan çıktıktan sonra aksanı değişti. Hiç bilmediği Rusçayı konuşmaya başlayan kadının aksanı tamamen değişti.
Trafik kazası geçirdim. Kafatası kırık, kulak kırık. Gibi kasbin. Uyandım sabah. Türkçe yok. Evet Zehra bir tabii beni kimse anlamıyor şu an.
İddiaya göre dünyadaki 61. vaka o. Geçirdiği kazanın ardından 10 gün yoğun bakımda kalan genç kadın yeniden gözlerini açtığında Türkçe değil hiç bilmediği Rusçayı konuştuğunu iddia etti.
Yani konuşamasam da konuşmak güzel, bana şükrediyorum yani. Elhamdülillah. Türk'üm. <laughs> Müslümanım yani.
En sıcak gelişmelerini aktaracağız. Salgında kritik hafta sonuna girilirken kritik karar İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. 30 büyük şehir ve Zonguldak'ta 48 saatliğine sokağa çıkmak yasak. Bakanlığın genelgesinde bazı çalışanlar o yasağın kapsamı dışında bırakıldı.
Beklenen oldu. Caddeler, sokaklar bomboş kaldı. 31 şehre 48 saatliğine sokağa çıkma yasağı getirildi.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında daha önce büyük şehirlere giriş çıkış yasağı getiren İçişleri Bakanlığı dün akşam 21.45 sularında yeni bir genelge daha yayınladı. O genelgeyle 30 büyük şehirle ek olarak Zonguldak'ta gece 12 itibariyle sokağa çıkmak yasaklandı.
Ancak bazı istisnalar tanındı. Fırınlar, sağlık kuruluşları, eczaneler, maske üretimi yapılan iş yerleri, huzur evi ve acil çağrı merkezleri gibi kamu kurum ve kuruluşları, PTT ve kargolarla her 50 bin nüfusa bir benzinlik ve bir veteriner kliniğinin açık kalacağı duyuruldu.
Emniyet ve sağlık görevlilerinin yanı sıra meclis personeli, kargo çalışanları, acil çağrı merkezi personelleri ve basın mensupları istisna kapsamına alındı.
Sokağa çıkma yasağı yarın gece saat 24'te kalkacak. Bakan Soylu telaşa gerek yok mesajı verdi, yasak devam etmeyecek, belirlenen saatte bitecek dedi.
Ateşe verdi. Adamın savunması da şaşkınlık yarattı.
İş görüşmesinde reddedilince sinir krizi geçirip şirketi yakmaya çalıştı. İşte o ilginç olayın perde arkası.
Bu hafta gittiğim 6. iş görüşmesiydi. Hepsi biz sizi arayacağız dedi. Sonuncu da mevzu patladı. Ha geldim işte karakolluk olduk. Hepsi cins cins insanlar. Saçma sapan sorular. Kendini 5 yıl sonra nerede göreceksin diyor. Göremiyorum ki kardeş ben kendimi. Nostradamus gitti beni. Neyse dedim, tuttum kendime. Konuşmanın ortasında birden let's speak English diyor. Adam hem işe almıyor hem de bana küfür ediyor. Dedim sen speak English. Türkiye lan bura. Sonra farklı bir iş yerine gittim. Orada da diyor ki maaş beklentiniz ne? Lan cebimde benim 5 lira var. 6 lira versen o gün işe başlayacağım. Ya işte 5 yıllık deneyim arıyorsun. Ben okulu yeni bitirdim lan. Sen almazsan olmazsa ben nasıl deneyime sahip olacağım? Yok diyor işte sizi niye işe alalım? İşsizim a**ına daha bundan öte sebep mi var? Hangi pozisyonda çalışmak istersiniz? Vallahi kardeşim maaşımı verin, istediğiniz pozisyonda s**ebilirsiniz dedi. Dışarı çıktım, benzinlikten 70'lik benzin aldım. Onu da borcu aldım ha. Sonrası karakol tabii. Ya kardeşim siz de benim yaramı deşmeyin. Hadi çekim bitirin de daha buradan gidip kargo firmasıyla iş görüşmesi yapacağım. Eğer ona da gelemezsem artık tertemiz orospu olurum.
Ana haberin sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.